Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sizler için ikinci sezon boyunca Fox TV ekranlarında yayınlanan Sen Çal Kapımı isimli dizide birbirlerine partnerlik yapan Kerem Bürsin ve Hande Erçel ikilisi birlikte rol aldıkları dizide arkadaşlıklarını aşka dönüştürmüş ve Miami tatiline kadar bu ilişkiyi gözlerden uzak yaşamışlardı arkadaşlar. Miami dönüşünde basın mensuplarının sorularına yanıtlayan Hande Erçel ve Kerem Bürsin ikilisi birlikte olduklarını kabul etmiş ve aşk dolu fotoğraflarını da hayranlarıyla paylaşmaya başlamışlardı. Sen Çal Kapımı dizisinin finalinin ardından yollarını da ayırma kararı alan Hande Erçel ve Kerem Bürsin ikilisinden ayrılık ile ilgili ilk açıklama geldi arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.